Selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Nasılsınız? Keyfiniz iyidir, afiyettesiniz umarım. 11. sınıf matematik 2. dönem 1. yazılı sorularıyla birlikteyiz. Başlayalım. Yandaki grafiği verilen ikinci dereceden fonksiyonun kuralını bulunuz diyor. Bakın buradaki verilen noktaları incelediğimiz zaman iki tane x ekseninde ve bir tane de y ekseninde verilen noktalar var. Bana şu noktayı gösterin dediğim zaman x eşittir 0 için y değeri eksi 2 noktasıdır. Tamam, bu cepte zaten bunlar için x biliyorum. Ben şu mantıktan yola çıkarak yapacağım. Y eşittir a çarpı baş katsayısı yani bilmiyorum. X eksi x1 çarpı x eksi x2 formülünden ben bunu çözebilirim. Eğer tepe noktası bilinseydi o zaman tepe noktası bilinen parabol denklemini yola çıkarak çözecektim. Şimdi y eşittir a çarpı x eksi x1. Eksi eksinin çarpımı artı olduğu için burası x artı 1 olacak. Harikasın. Burası x eksi 4 olacak. Peki. Pekala. Şimdi ben şu denklemdeki a'yı şu x gördüğüm yere 0 yazıp y'si eksi 2'ye eşitleyecek şekilde. Yani şöyle x eşittir 0 için yazalım yerine 0 artı 1 1, 0 eksi 4 eksi 4, bir de a'mız var eşittir neye eşit? 2'ye. Ama eksi 2, harikasın. Buradan değerli arkadaşlarım eksi 4a eşittir eksi 2. Her tarafı eksiyle çarptığımız zaman 4a eşittir 2'den her tarafı 4'e böldüğüm zaman a eşittir 2 bölü 4, sadeleştirdim 1 bölü 2 yaptım. O zaman bizim parabol denklemimiz şu hale geldi. Y eşittir 1 bölü 2 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 4. Bu şekilde de bırakabilirsin. Şıklarda hangisi varsa. Şıklı sınavda değilse bu şekilde de bırakabilirsin. Ya da x artı 1 ile x eksi 4'ü çarparsınız. Çarptıktan sonra onu göstermeyelim. Yani birinci ile birinci, birinci ile ikinci biliyorsunuzdur. 1 bölü 2 x kare eksi 3x 3 bölü 2x payda da eşitledik. Artı 2, özür dilerim eksi 2 olarak sonucu bulabilirsiniz. Yani bu çok önemli değil ama olayın mantığını anladıysanız benim için yeterli. Şimdi burada da tepe noktası bilinen parabol denklemini bulacağız değerli arkadaşlar. Tepe noktası burada bizim için tepe noktası dediğimiz şey, yani şu kalemle göstereyim. Tepe noktası R virgül K. R eksi B bölü 2 A'ydı. Buradaki yazdığımız R değerine karşılık gelen Y değeri de bizim için K'yı ifade ediyor. Şimdi bakalım şurası bizim için tepe noktası görmüş olduğunuz üzere bakın. Şu noktası bizim için tepe noktası ve bir yeri verilen grafik 5'e 0. X eşittir B için 5 için Y'si 0.
Evet, tepe noktası neymiş o zaman? R'miz yani x'imiz 1, y'miz eksi 3. Bunu yola çıkarak yol yapacağım. Bizim şimdi burada tepe noktası verilen parabol denklemini y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülünden buluyordum. Hocam r'miz ne? Bak şuradaki ifade r, buradaki ifade k. Hemen yerine yazalım. Y eşittir a çarpı x eksi r yani 1'in karesi artı k yani artı eksi çarpımından eksi 3 gelecektir. Burayı anladık mı? Çok güzel. Şimdi değerli arkadaşlarım ben şu denklemden a'yı bulmam lazım değil mi? A'yı nasıl bulacağım? Diyeceğim ki x eşittir 5 için y'si 0. 0 eşittir diyorum. A çarpı 5 eksi 1'in karesi nedir? 5 eksi 1 4. 4'ün karesi 16. 16 eksi 3. Eksi 3'ü karşıya attım. 3 eşittir 16a. Her tarafı 16'ya böleceğim ki a'yı bulalım. A da buradan 3 bölü 16 olarak karşımıza geldi. Mesela hocamın sınavımızda sordu ve a'yı 3 bölü 16 olarak buldun ya. Sorunun zaten %80'i bitti. Geriye kalan kısım şu. Fx diyeceksin. Yani güzel arkadaşım. A'mız neydi? 3 bölü 16. Hemen götürdüm yerine yazdım. 3 bölü 16 çarpı dedim. X eksi r'nin karesi de r'miz zaten 1. X eksi 1'in karesi eksi 3 yazdıktan sonra tam puan gelecektir. Yani olayın özeti bu. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi geldim 3. soruya. Şekildeki D doğrusu y eşittir x kare parabolüne A, P, P virgül K yani P'ye K diyelim şöyle, evet. A noktası P virgül K noktasında teğettir diyor. Buna göre P artı K toplamı kaçtır diye sorulmuş değerli arkadaşlarım. Şimdi biz eksi 1 ve 4'ten geçen doğru denklemini yazabilir miyiz? Yazarız. Nasıl? X eksi 1 artı y bölü eksi 4. Yani x ekseni kesen nokta eksi 1, y ekseni kesen nokta eksi 4. Bunu neye eşitleyeceğiz değerli arkadaşlarım? 1'e eşitleyeceğiz. Harikasınız. Yani x bölü a artı y bölü b eşittir 1. Aynen öyle. Bunları da değerli arkadaşlarım istersen şunu 4 ile genişletelim. Bunu da 1 ile genişletelim. 4x artı y bölü eksi 4 eşittir 1. 4x artı y eşittir eksi 4. Ben buradan y'yi yalnız bırakmak istiyorum. Y eşittir eksi 4x eksi 4 olacak. O zaman ben D doğrusunun denklemini buldum. Neymiş bu? Y eşittir eksi 4x eksi 4. Şimdi bu bir cepte, bu cepte dursun. Bir de bakın değerli arkadaşlarım şurada, burada şu doğruyu bu P virgül K'da yerine yazarsam, yani şöyle x eşittir P için Parabolde. Teğet olduğu için değerli arkadaşlarım yerine yazdıktan sonra bir sıkıntı olmayacak. Yani P, P kare eşittir Y'ye. Yani Y neydi burada? Eksi 4x eksi 4. Yani eksi 4p eksi 4 olmuş olacak. Çünkü P cinsinden yazdıysam burası P cinsinden olmuş olacak. Olayı anladık inşallah. Şimdi hepsini bir tarafa topladığım zaman P kare artı 4P artı 4 eşittir 0 oldu mu? Oldu. Bakın bu sanki şeye benziyor değil mi mesela? A artı B'nin karesi. A kare artı 2AB artı B kare gibi. Heh. Yani P artı 2'nin karesi gibi düşünebilir miyim ben bunu? Düşünebilirim değil mi? P kare artı 2P artı 4. Çok güzel. Heh. Buradan P ne gelecek? Eksi 2 gelecektir değerli arkadaşlar. Bunu neye eşitliyor? 0'a. P eksi 2'dir. Şimdi sen P'nin eksi 2 olduğunu bulun ya. P eşittir eksi 2. He. P'nin eksi 2 olduğunu biliyorsam ben değerli arkadaşlar, P virgül K değil miydi? Yani P'deki değer için eksi 2 için yani K'yı nasıl bulacağım? Şuradaki denklemim vardı. Eksi 4P eksi 4'tü ya. P'miz eksi 2, o zaman eksi 2 yerine bırakacağız. Eksi 4 çarpı eksi 2 eksi 4'ten artı 8 eksi 4'ten cevap 4 gelecek burası. P'miz de eksi 2. Eksi 2 artı 4'ten cevabımız 2 olarak gelecektir. Umarım anlaşılmıştır. Takıldığınız bir yer olursa aşağı yorumlar kısmını sorabilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Dördüncü soruya y eşittir m doğrusu ile y eşittir x kare artı mx parabolünün kesişmemesi için m'nin en geniş çözüm kümesini bulunuz diyor. Kesişmemesini bir parabol, özür dilerim. Bir parabolle bir doğrunun kesişmemesini istiyorsam ben delta küçüktür 0, yani kök yok. Sanal kök var, imajiner kök var. Biliyorsunuz zaten onu. Şimdi delta küçüktür 0. Bunu yapacağız. Bu iki doğru yani y eşittir m doğrusu ile y eşittir x kare artı mx ve y eşittir mx doğrusu için değerli arkadaşlarım. M doğrusu, özür dilerim. Mx değil. Y eşittir m doğrusu diyor. Buraya karıştırmayalım. Şimdi biz bunları eşitledik. Taraf tarafa topladığım zaman x kare artı mx eksi m eşittir 0 değil midir? Bunları taraf tarafa eşitliyorum. Artı m karşıya geçti. Eşittir 0. Şimdi bunda değerli arkadaşlarım delta küçüktür 0 yapacağım. Yani delta neydi? B kare eksi 4ac idi. Buradaki b'miz olan yani m'nin karesi eksi 4 kere a'mız 1, c'miz eksi m küçüktür 0. Buradan da m kare eksi 4 ile 1'in çarpımı eksi 4, eksi 4 ile eksi m'in çarpımı artı 4m küçüktür 0. Burada m parantezini alırsam m artı 4 olur, burası küçüktür 0'dan. Buradan kök bulacağız. Şuradan devam edelim. M eşittir 0, m eşittir 4. Eksi 4 harikasın. Dikkat. Bravo.
Evet, eksi 4 0 sayı doğrusu üzerine yerleştiriyormuşuz gibi. Şimdi burada bu artı m, buradaki m de artı, artı ile artının çarpımı artı, eksi artı. Şunlarda dahillik yok. Küçüktür 0 dediği için negatif, yani eksi olan yerleri alacağım. Burası bu arada artı olacak. Artı eksi artı. Yani çözüm kümemiz eksi 4 ile 0'dır değerli arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. İlk 4 sorumuz güzeldi. Bomba gibiydi. Umarım anlaşılıyordur. Geldim 5. soruya. F reel sayılardan reel sayıları tanımlı fx eşittir a eksi 2 x üzeri 4 artı 4x küp artı b artı 1x kare artı x artı c eksi 2 fonksiyonunun grafiği. Orijine göre simetrikse değerli arkadaşlar. Bir fonksiyon orijine göre simetrikse tektir. Tek fonksiyonsa değerli arkadaşlarım çift dereceli terimlerin katsayıları, yani çift dereceli terimlerin katsayıları sıfırdır. Pekala. Burada çift derece bakın 4 var, 2 var, x üzeri 0 var. Harikasınız. Şimdi onları bulacağız. A eksi 2 eşittir 0'dan a eşittir 2. Çünkü sen bunu yok edebilmek için buradaki katsayıyı 0 yapman lazım ya. A2 olarak bulduk mu? Bulduk. B artı 1 eşittir 0'dan B'nin eksi 1 olduğunu yakaladım mı? Yakaladım hocam. Bunlar cepte. Bir de şu c eksi 2. Çünkü bu x üzeri 1'dir ya. Bu da c eksi 2 çarpı x üzeri 0'dır. X üzeri 0 1, 1 çarpı c eksi 2 aynı şey. C eksi 2 eşittir 0'dan c de buradan 2 geldi mi? Geldi. Bizlere a artı b artı c'nin toplamını sormuş. 2 artı 2 eksi 1'den cevabımız 3'tür diyorum değerli arkadaşlarım. 6. soru diyor ki bize 3x kare artı xy eksi 2y kare eşittir eksi 10. 3x eksi 2 eşittir eksi 5. Denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz. Bulur musunuz? Cinsinden bir soru. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım, şunu elime aldığım zaman 3x kare artı xy eksi 2y kare incelediğim zaman değerli arkadaşlarım. Bakın bunu 3x ile x'ten ayırmaktan başka çarem var mı? Yok. Bunu da eksi 2y ile y olarak ayırırsam 3x ile y'nin çarpımı artı 3xy, eksi 2 ile x'in çarpımı artı 2, eksi 2xy. 3xy'den eksi 2xy çıkarsa artı xy geldi mi? Geldi. O zaman doğru ayırmışız. Yani karşılıklı olarak 3x eksi 2y çarpı x artı y olarak ayırmamız gerekir bunu. Bu neye eşitmiş? Eksi 10'a. Zaten bana 3x eksi 2y'nin eksi 5 olduğu verilmiş. Götürüp yerine yazarım. X artı y de buradan ne kalır? Eksi değil artı 2 kalır. Harikasın. O zaman ben şunu biliyorum. 3x eksi 2y eşittir eksi 5 ve x artı y eşittir 2. Bunu 2 ile genişlettiğim zaman 2x artı 2y ne olacak? 4 olacak. Taraf tarafı topladığım zaman şu arkadaşlar birbirini götürdü. 5 tane x eşittir. Eksi 5 artı 4'ten eksi 1 ise her tarafı 5'e böleceğim. X buradan eksi 1 bölü 5 gelecektir.
Şimdi x eksi 1 bölü 5 ise arkadaşlar. Bu arada bu işlem hatası yok değil mi? Çok güzel. Çünkü bakıyorum eksi 5 çarpı evet. Burası artı 2 idi. 2 katı 4. Tamam. 5x eşittir eksi 1. Çok güzel. X eşittir eksi 1 bölü 5 ise istediğin herhangi bir denklemle yazalım. Yani eksi 1 bölü 5 artı y eşittir 2'den eksi 5'i karşıya atarım. Eksi 1 bölü 5'i y eşittir 2 artı 1 bölü 5 olur. 5 kere 2 11 daha 11 bölü 5. Y'mizin 11 bölü 5 geldiğini ne yapabiliriz? Gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Güzel bir soruydu. Şimdi geldik eşitsizlik sistemlerine değerli arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiz. Özellikle şu 3 soru da güzel. Arka sayfadaki sorular da güzel. Bakın bu denklemin çözüm kümesini takılmayınız. Eşitsizlik sistemini çözünüz o. Tamam mı? Ona takılmayalım. Şimdi burada kökleri bulacağız. Şuradan başlıyorum. X eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2. Mesela ben hoca olsam sınavda sen bunu yapmış olsam puan verir miyim? Veririm. 1-2 puan veririm. Çünkü işin zaten bir kısmı buradan başlıyor. Şimdi şunun kökünü bulalım. X kare eksi 3x eksi 4 eşittir 0. Bu nasıl ayrılır değerli arkadaşlarım? Eksi 4 artı 1 değil mi? Topladığım zaman eksi 3 yapar. Hı. Yani buradaki köklerimiz o zaman x eşittir. Değerli arkadaşlarım sizlerin söylediği gibi 4 ve x eşittir eksi 1 ters işaretleri olacak ya. Çok güzel. Aşağıda eksi x artı 6 eşittir 0'dan eksi x eşittir eksi 6, x de buradan 6 geldi. Şimdi bu köklerimi sayı doğrusu üzerine gösterir gibi göstereceğim. Değerli arkadaşlarım buradaki en küçüğümüz eksi 1. Daha sonra değerli arkadaşlarım 2 var değil mi? Evet. 4 var ve 6 var. Bunları böyle çiziyorum. Şöyle yapabiliriz, hiç fark etmez. Şimdi değerli arkadaşlarım eşitlik var mı? Var. Fakat paydaya dikkat edin. Paydanın 0 yani bu 0 olursa payda yani 6 için ne yapacak? Tanımsızlık yapacak. Payda 0 olamaz. O yüzden biz bunu kelebek işareti koyuyorum. İsterseniz yine yuvarlak işaretini koyabilirsiniz. Burada dahillik olduğu için 4 için 2 ve eksi 1 değerleri sağlanabilir şeklinde dolu dolu yapıyorum içine. Artı ile artının çarpımı artı artının eksiye bölümü nedir değerli arkadaşlarım? Eksidir. O yüzden eksiye başlayacağım. Eksi artı kök gördüm işaret değiştirdim. Artı eksi. Sıfırdan büyük eşit olan dediği yerler için artıları alacağız. Eksi ile 1, eksi 1 ile 2 dahil birleşim. 4 ile 6, 6 dahil değil. Bu şekilde benim için çözüm kümesini bulan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Harikasınız, 10 numarasınız, bir tanesiniz. Helal olsun. Geldik 8. soruya. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Dikkat edeceğiz. Ne yapacağız? Yine kökü 0'a eşitleyeceğim. 2 eksi x eşittir 0'dan x'in 2 geldiğini yakaladım buradan. Bir köküm 2. Bakın derecesi 6 olduğu için hemen yanına şöyle çift katlı kök işareti koyuyorum ve dolu dolu yapıyorum.
Çünkü büyük eşittir 0 olduğu için, eşitlik olduğu için. Dikkat. X eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1. Bunun yanına bir şey koymuyorum çünkü zaten 3 olduğu için 3 tek kuvvet, tek dereceli yani. X artı 1 eşittir 0'dan x eşittir eksi 1. Ha. Yalnız burada dikkat et, payda olduğu için buraya da ben sonsuz işareti koyuyorum. Şimdi o zaman biz bunları sayı doğrusunu gösterirsem eksi 1, 1 ve 2 değerlerini alacağız. Burada değerli arkadaşlarım 2 çift katlı köktür. Çift katlı kökün özelliğini birazdan bahsedeceğim. Bu dolu dolu. Çünkü eşitlik var. 1 dolu dolu çünkü eşitlik var. Eksi 1 de dolu dolu olması gerekiyor. Fakat paydada olduğu için tanımsızlık yapacağı için böyle sonsuzluk işareti koyduk. Burada işaret belirlemesi yapacağız. Eksiyle mi başlayacağım, artıyla mı başlayacağım? Öyle kafamıza göre başlamıyoruz. Eksinin 6. kuvveti nedir? Artı yapar. Burada da artı var. Artının 3. kuvvetini artı. Artı ile artının çarpımı. Artı artının artıya bölümü artı olduğu için artıyla başlayacağım. Çift katlı kök olduğu için yine artıdır. Kök değişmez. Bak tek olduğu için eksi artı şeklinde gideceğim. Peki sıfırdan bana diyor ki büyük eşit olduğu yerleri soruyor. Sıfırdan büyük eşit yani artı olan yerleri. O zaman bana çözüm kümesini yazın derseniz ben şunu yazarım. Eksi sonsuzdan eksi 1. Eksi 1'de de ayrılık var mı arkadaşlar? Yok. Birleşim birden sonsuza kadar. Hocam birden sonsuza kadar mı? 2 kat mı? 2 zaten birden sonsuza kadarın içinde var zaten. Tamam. O yüzden bir sıkıntı yok. Ne yapıyoruz? Gümbür gümbür diğer sorulara devam ediyoruz. Geldim 9. soruya. Bir tık güzel bir soru. Neden güzel bir soru? Şimdi bakacağız ona. Yandaki eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi A virgül B. Yani demek ki atıyorum çözüm kümesi nedir mesela? 3'e 4. Ha, A 3'tür B 4'tür gibi diyeceğiz. Bakın iki tane varsa ayrı ayrı inceleyip bir arada düşüneceğim ortak olarak. Yani şöyle. Önce üst tarafı düşünüyorum. X eşittir 0. 3 eksi x eşittir 0'dan x'in buradan 3 olduğunu söyleyebilirim. Şöyle yapalım. 0 ve 3 yapalım. Daha sonra şunu da 2'ye bölelim. Ortak inceleyelim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi niyesini daha iyi anlayacaksınız. Sonra alt tarafı 2x artı 1'i 0'a eşitlersem artı 1 karşı attım 2x eşittir eksi 1. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman x eşittir eksi 1 bölü 2. Sen bana bunu yazabiliyor musun? Yazabiliyorsun. Eksi 1 bölü 2 sıfırın solunda. O zaman eksi 1 bölü 2 için ayrı böyle bir yer yapacağız. Hiç fark etmez. O önemli değil. Alt tarafta da x eksi 2 eşittir sıfırdan x'in 2 olduğunu söyleyebilirsin. 2'yi de buraya yerleştirdim.
Şimdi ben şunu kafamız karışmasın diye ne diyelim? K olarak düşünelim. Burayı da L olarak düşünelim. K'yı inceliyorum şurada. Burada da L'yi inceleyeceğim. Şimdi K'da ne vardı değerli arkadaşlarım? 0, x eşit x, 0 ve 3 vardı. Onu inceleyeceğim. Şimdi burada eşitlik olmadığı için bir kere şunları yuvarlak koyalım. Eşitlik yok. Burada x'in önündeki işaret artı. Buradaki eksi olduğu için artı ile eksinin çarpımından eksi gelecek. O zaman eksiyle başlayacağım. Eksi. 2 ile işim yok. Burası da eksi, eksi. Kök gördüm. Artı, artı. Bana bunu yazabiliyorsan 10 numarası değerli arkadaşım. Tamam mı? Evet. İlk aşama doğru. Peki ikinci aşamaya bakalım. L için düşüneceğim. X eşittir 2 ve x eşittir eksi 1 bölü 2 için. Bunlarda da neylik yok? Dahillik yok. Bakın şöyle göstereceğim. Burada x'in önündeki artı, burada da x'in önünde artı olduğu için artı ile başlayacağım. Artı, kök gördüm, eksi, eksi, artı. Şimdi üst taraf diyor ki bana sıfırdan büyük olan yerleri al. Yani sıfırdan büyükler artı işaretli yerleri alacağım üst taraf için. Üst taraf diyor ki sıfırdan büyük olan yerleri al. Alt taraf diyor ki bize, alt taraf ne diyor? Diyor ki sıfırdan küçük olan yerleri negatif yerleri al diyor. Anladık mı onu? Yani sıfırdan küçük olan yerleri alacağım. O zaman bizim ortak noktamız şurası olmayacak mı değerli arkadaşlarım? İkisi de tırtıkladığım yer. Yani şurası. Evet tabi eksi 1 bölü 2 de sıfır aralığıdır. Bakalım bir yerde işlem hatası yaptık mı? Şimdi üst tarafı bir daha inceleyelim. Artının eksiyle çarpımı nedir? Eksi x. Artı eksinin çarpımı eksi yapacak. Eksiyle başladım. Kök gördüm. Evet artı olacak. Ya evet. Şurası artı artı. Şurası eksi. Burası eksi, harikasın. O zaman demek ki üst tarafımız ne olacak? Ha, şuralar olacak. Yani çözüm kümesi 0'a 2 olur. Harikasınız. İşaret incelemesini doğru yapıp soruyu doğru çözebilirdin. A'ya B. A'mız 0, B'miz 2 ise farkları eksi 2 olacaktır değerli arkadaşlarım. Umarım anlaşıldı. Burada şuna dikkat etmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Burada yanlış göstermiş olabiliriz ama sonradan düzelttik. Siz de bunu bir şekilde sağlamasını yapın. Geldim alttaki soru değerli arkadaşlarım. Ne yapacağız? X kare eksi x eksi 12 eşittir sıfırdan. Bunların köklerinin eksi 4'e artı 3 olduğunu, çünkü topladığımda eksi 1 yaptığını, x eşittir buradan 4 ve x eşittir eksi 3 olduğunu ben buradan yakaladım. Alt denklemi de x parantezine alırsanız x artı 1 olur. X buradan 0 ve x buradan eksi 1 gelecektir diğer taraftan da 0 eşitledikten sonra. O zaman çizeceksiniz. Eksi 3, 4'üm var.
Sıfırım var. Ve eksi birim var. Şöyle yapalım. Evet. Hiçbirinde eşitlik olmadığı için şöyle yuvarlaklarımızı yerleştiriyorum hocam. Şimdi şöyle yapalım. İlk durumda artı en büyük işaret artı olduğu için artı ile başlayacağım bir kere. Artı artı kök gördüğüm zaman işaret değiştireceğim. Eksi eksi çünkü sıfır bizim ilk denklemdeki yerimizde yok ki. Eksi kök gördüm artı bu kadar. Üstteki yaptığımız hatayı yapmamak için tane tane gidiyorum. Şimdi alt tarafta eksi 1 ile sıfırım var değil mi? Hı. Burada da en büyük derece artı olduğu için artı ile başlayacağım. Artı, eksi, artı, artı. Şimdi üst taraf diyor ki bana sıfırdan küçük olan yerleri, sıfırdan küçük olan yerleri üst taraf. Alt tarafta diyor ki sıfırdan büyük olan yerleri. Bir burası var hocam. Bir de şurası var. Bak eksi 3 ile eksi 1 aralığı var mı? Var. Bak eksi 3 ile eksi 1 aralığı. Birleşim bunlar dahil. Bir de 0 ile 4 aralığı. Bana bunu yazabiliyorsan 4 dahil değil. Bana bunu yazabiliyorsan. Ha, bu arada hocam eksi 3 eksi 1 neden dahil? Çünkü bakın dolu dolu. Onu göstermeyi unuttuk ama eşitlik olduğu için dolu dolu. Bana bunu yazabiliyor demen sen bu işi çözdün demendir demek değerli arkadaşlar. Tamam mı?